Kimdir bu müşrikler? Minellezine ferraku dine. Birinci vasfı, müşriklerin birinci vasfı Allah'ı bilmekle, inanmakla beraber Allah'a ortak koşmak. İkinci vasıfları ne? Minellezine ferraku dine. Bu müşrikler dinlerini parça parça edenlerdir. Dinlerinde fırkalaşanlardır. Müşriklerin demek ki ikinci niteliği de bu, fırkalaşmak. Bu müşriklerin temel niteliklerinden biri. Birisi şirk koşmak, ikincisi fırkalaşmak. Başka ve kanu şiyan ve bunlar taraftar oldular. Her birisi ayrı bir grupta, ayrı bir grubun taraftarı oldu. Kullu hizbin, bu taraftarlar, bu gruplar, bu partiler, bu şeyler, topluluklar, kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Ellerinde bulunan, kendilerinin ihdas ettiği anlayışlarla, kitaplarla sevinip durmaktadırlar. Tekrar bu ayeti okuyorum, tekrar manasını okuyacağım. Allah'a yönelmiş kimseler olarak yüzünüzü hak dine çevirin, ona karşı gelmekten sakının, namazı dosdoğru kılın ve dinlerini darmadağınık edip grup grup olan müşriklerden olmayınız. Her bir grup kendi katındaki dini anlayış ile sevinip durmaktadır, sevinip böbürlenmektedir. Bu ayetler dini ve fıtratın gereklerini olduğu gibi kabullenmedikleri için onu bölen ve bu sebeple fırkalara ayrılanların da bir tür şirk içine düştüklerini göstermektedir. Çünkü müşrikler kendi iradelerini ve kişisel arzularını ilahi irade ve bildirime eşdeğer görüp dine ve fıtrata kısmen uymakta ve işlerine gelmeyen kısımlarda başlarına buyruk olmayı tercih etmektedirler. Bunlar kendi isteklerine taassup göstererek bağlandıkları için o isteklerini din mertebesine çıkarmışlardır. Bu gruplardan her biri kendi yolunun en doğru yol olduğunu iddia edip diğerlerine söz hakkı, hatta hayat hakkı tanımayacak kadar işi ileri boyutlara götürebilmektedir. Halbuki bu ayetler Müslümanların da aynı tarihsel tecrübeyi dikkate alarak bölünüp gruplara ayrılmamaları konusunda önemli bir uyarı niteliği taşımak.